Karne not ortalaması nasıl hesaplanır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Karne not ortalaması hesaplanırken önce tüm dersler için tek tek ortalama puan çıkartılır. Herhangi bir dersin birinci yazılı puanı, ikinci yazılı puanı ve varsa üçüncü yazılı puanı ile toplanır. Çıkan sonuç toplam yazılı sayısına bölünür. Elde edilen puan ders notu ortalamasıdır. Tüm dersler için aynı işlem uygulanır. Ardından tüm derslerin not ortalaması toplanır ve dönem içinde alınan toplam ders sayısına bölünür. Bu işlemin sonucu karne not ortalamasını verecektir. Her öğrencinin sene içerisinde girdiği sınavlar ve aldıkları puanlar E-Okul Veli Bilgilendirme Sistemi üzerinden velilerle ve öğrencilerle paylaşılacaktır. Sizler de karne not ortalamanızı vermiş olduğumuz adımları uygulayarak elde edebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.